Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ay arkadaşlarım, bugün sizlerle birlikte Lio'yu bir gün boyunca, ay bir gün boyunca diyorum ya, Lio'yu aldatma şakası çekeceğiz. Evet arkadaşlarım, aldatacağız yani basbayağı. Bu arada arkadaşlarım, yeni telefonum nasıl? Yorumlara bir yazın. Neyse arkadaşlarım. Şimdi ben size bir planı hemen anlatıyorum. Yani anlat yani kanka, yani aç olduk aynen ya. Evet şimdi arkadaşlarım, Ron bir fake hesap alacak işte, bana alalım işte falan, buluşalım bugün falan diyecek tabi. Sonra sen de bana sık sık böyle aşkım bebeğim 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 cevap versene falan filan de. Biz de zaten tam ben o sıra telefona bakma falan derim işte, o da şüphelenip bakar işte. Sizi çağırırım. Ama yani evet arkadaşlar, buradan kankamın da haberi olacak tabii ki. Evet olacak. Evet arkadaşlarım. Leo, yani bu arada senden de intikam alacağım he. Peki. <laughs> Neyse arkadaşlarım. Ben buraya bir tane kameramanımı çağıracağım arkadaşlarım ve gelecek işte. Zaten o da eve gelecek yani, şüphelenecek. Evet arkadaşlar. Ben bir tane arkadaşım var işte, onu çağıracağım. Konuşmalar falan filan olacak yani. Tartışmalar. Arkadaşlarım zaten içeride yani, onlar duymayacak. Evet o zaman siz böyle gidebilirsiniz. Zaten ben sizi arayarak zaten Leo sizi arar yani. Tamam. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Evet arkadaşlarım. Şu anda geldim ben böyle. Ve bir sürü böyle telefon yazıyormuş gibi yapacağım ama arkadaşlarım ilk önce Leo'nun bu tarafa doğru gelmesini bekleyeceğim. O yüzden şimdi kamerayı şuraya koyayım, çekiyor. Çekmiyor yani şu an. Leo sen çocuklara baksana. Tamam bakarım bebeğim. Tamam. Görüşürüz. Görüşürüz. Evet arkadaşlarım, şu anda gördüğünüz gibi kamerayı aldım ve bir yere saklayacağım. Ama nereye saklayacağımı hiç bilmiyorum. Aa arkadaşlarım gördüm. Hemen şunun arkasına şöyle saklayacağım.
Hatta bunun olabilir bak. Aa, evet onu saklayayım değil mi? Şöyle bir gelsin, bunu buraya koyalım arkadaşlar. Bunu da böyle biraz yandan böyle gözükmesini şu tarafa doğru alayım. Evet, yandan da zaten beni görüyorsunuz. Evet arkadaşlarım, şimdi ben burada oturuyormuş böyle sohbet ediyormuş gibi yapacağım. Baktım hayatım oyun oynuyorlar. Ey tamam tamam. Kimle yazışıyorsun ya? Eva ile yazışıyorum. Tamam. Şey, telefonunu alabilir miyim 2 dakika? Neden, senin kendi telefonun yok mu? Var da. Da. Neyse. Ben bu mutfakta kahve içmeye giderim. Tamam. Aa ev arıyor da benim 2 dakika bir gitmem gerek. Tamam. Evet arkadaşlar, şu an zaten beni oradan görüyorsunuz. Ve burada böyle biraz oturarak böyle konuşuyormuş gibi yapacağım. Hemen yazacağım böyle işte. Sonradan mesaj isteği tamam yazacağım. O da ok yazdı. İşte ara diyeceğim. O da tamam yazdı. Evet, mesajları ben de sildim hemen. Evet, şimdi hemen arıyor. Alo. Alo. Ne haber? İyi. Bugün buluşalım mı? Yani canım tabii ki de buluşacağız. Nerede buluşuruz? Bilmem. Zaten ben diyor yalan söyleyerek gelirim bir şekilde. Tamam tamam. Hadi, hadi görüşürüz. Görüşürüz. Dur dur bir abi, kapatma. Ne oldu? Biraz sesini duyayım bari. Tamam. Alt eder misin Kilio'yu? Ederim ederim ya, sıkıntı yok. Geliyor geliyor, kapatmam gerekiyor. Tamam, görüşürüz görüşürüz. Neden ben gelince hemen kapattın? Tesadüfen. Tesadüfen ya işte tam da ben de kapatıyordum. Neyi çağırmış peki? Ya boş ver, kızı arasında. Peki. Hı. Tamam. Sen bir yere falan çıkacak mısın? Yani dizi falan izleyelim mi? Bir film falan. Olur, izleyelim. Tamam. Korku filmi açsana ya televizyondan. Ya da komedi aç, komedi. Evet, komedi güzel olur. Peki ya, açayım. Haber istemiyorum. Bunu da istemiyorum. Biliyorum, komedi açmaya çalışıyorum ya şu anda. İyi izleyelim bari. Peki. Şöyle koyayım telefonu, sen koy, tamam.
<laughs> Uf. Arkadaşlar sizin önünüze geçiyorum. Biraz böyle geldim. Niye arkadaşlar dedin ki? Ya biraz korkuyorum da. Komedi. Ben de biliyorum ya doğru. Tın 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 tın. Ne bu ya 2 saattir? Ya hiç. Ya hiç aşkım ya. Bakma sen yani düzgünlüğüne bak. Peki yani. Yok canım ya olmaz öyle şey. Belki bana aramışlardır, uğraşmışlardır. Yani benim şu an telefonum kapalı ya. Yani bir bakayım belki benim içinde. Ya bırak, iznim yok Lio. İznim yok Lio sana diyorum. Neden bu kadar çok her şeyi saklıyorsun ki? Benden yoksa bir şey mi saklıyorsun? Tabii ki de hayır. Ben senden asla bir şey saklamam. Saklıyorsun biliyorum. Saklamıyorum. Hadi gel dizi izleyelim. Peki ya. Dın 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 dın. Of vallahi açacağım artık. Diyor dur. Bu kim? İşten bir arkadaş. Ay. İşten veya normal arkadaşım mı? Evet işten ve normalden arkadaşım. Peki. Hadi hadi ya izleyelim, keyfimin vallahi tadı tuzu kaçtı diyor ya. Neden kaçtı ki? İşte senin bu şey beni azarlamalarından. Of tamam. Tın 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 tın. Açacağım artık vallahi. Alo, kimsiniz acaba? Mert ara Mert. O Eva'nın sesi miydi? Ya değil aşkım ya. Bir dakika. İlk olarak telefondan birisiyle görüşeceğim. Peki. Mert'i arayın, o cevap versin. Tamam. Neden Eva'yı aradın ki şimdi? Ya hiç sen boş ver diyor. Peki. Açacağım vallahi. Alo. Alo, kimsiniz acaba yani benim karıma ikide bir yazıyorsunuz? Karım mı? Evet. Haberiniz yok muydu yoksa? Ya sen bunu söylemedin mi? Yok canım ya şey. Ver ver. Heh.
Ya Lia, ya Lia başlayacağım artık senin şeyine meşine ya. Ne oluyor? Ya tamam Leo ya, bir şey yok işte, ver telefonumu. Of. Arkada. Uf, çekil, yastığın altında da kamera kalmış, alayım. Çekildim. Arkadaşlar çok iyi gidiyor. Mert çok iyi rol yapıyorsun. Bu arada birazdan geleceksin, tamam mı? Tamam geleceğim. Diyor şimdi üst kata gel ya, tamam mı? Ben sana çıkınca haber veririm, tamam. Çıkıyor galiba. Ne kol çarpıyorsun be? Sen ne çarpıyorsun? Evet arkadaşlar, şu anda şıkır şıkır ilerliyor şakamız. Evet şimdi çağıracağım, Mert geliyor. Gel tamam mı? Tamam geliyorum. Evet geliyor arkadaşlar. Sorun. Arkadaşlar şu anda geldi. Ben size hemen şuraya koyayım. Zaten bir sürü var. Bir tane de izlersiniz. Gel gel, hoş geldin. Hoş buldum hayatım ya. Görmüyor niye? Leonia koş koş koş. Tamam. Gel, dur şöyle, tamam. Bu kamerada açık mı değil mi ya, belli değil. Bir dakika ya, onlar ne yapıyor? Şurada izleyeyim ya. Bu kim ya? Bu kim ya? Acaba Mert arkadaşım mı? Bebeğim öyle işte. Hı, anladım aşkım ya. Biliyor şu anda bir ses görüyor musun? Görüyorum. Neler yapıyorsun bu aralar? Hiç hayatım ya, bir şey yapmıyorum. Leo'dan ayrılacaksın değil mi? Yani tabii ki de ayrılacağım. Zaten yalan söyledim arkadaşım diye. Yani ben seni önceden arkadaşımdım. Ama Leo seni aldatmadan önce. Ya ben onu hiçbir zaman aldatmadım ki. Yani evet. Ya yalan mı söylemiş ya? Evet yani aynen öyleydi. He, anladım. İstersen sen git şimdi diyor falan gelir. Tamam. Hadi görüşürüz bebeğim. Görüşürüz aşkım. Hadi bay bay. Bay bay. Ay. Telefonum şurada kalmış. Ah geldim mi bari Leo'ya etme. İyi etmişsin. Az önce gelen kimdi? Mert. Arkadaşım Mert'ti. Arkadaşın öyle mi? Evet arkadaşım. Ver şu telefonunu, Eva'yı arıyorum. Ne oluyor ya? John'la birlikte gelsinler. Ya niye gelsinler? Gecenin köründe çağırma insanları, çağıracağım.
Alo? Eve konuşur. Efendim? Çabuk gel eve buraya. John'la birlikte. Neden, bir şey mi oldu? Nedenini sorma, çabuk gel. Gelince anlatırım. Tamam, görüşürüz Leo, görüşürüz. Din don din don. Ben açarım. Ben açarım. Sinirden ağlayacağım ya ben. Ben bunu hak ediyor muyum ya? Of. Hoş geldiniz. Hoş bulduk ya Leo, ne oldu yani? Evet, ne oldu yani kanka? Resmen Leo beni aldatıyor. Ne? Kimle? Ya Mark diye bir arkadaşın bana arkadaşını dinliyorum, dinledim. İşte Leo'dan boşanacağım mı tabii ki de işte aşkım bebeğim lafları falan ama yani çaktırmıyorum ya. Kanka ben bunları yaşayacak böyle bir insan mıyım? Hayır değilsin tabii ki de. Yani belki şakadır. Ya ne şakası kanka? Şaka falan değil işte. Biz bildiğin yani şaka değil. Resmen beni ağlatıyor şu anda ya. Dalacağım geliyor şu anda bile ya. Tamam sakin ol kadına işte, hayır. Of ya of. Ama yani sen de ev böyle bir şey yapsa yani sinirlenmez misin? Tabii ki de sinirlenirim. Ya ben bir kankamla konuşayım. Kankam öyle şey yapmaz. Yapar işte. Kanka biraz yüksek sesle konuş, bana kızıyormuş gibi. Tamam tamam. Ya sen nasıl Leo'yu ağlatırsın Lia? Ya belki benim hayatımda başka birisi var. Ne? Kanka? Nasıl ya? Kanka hayır ya. Sinirden bir vuracağım geliyor. Tamam kanka sakin ol. Tamam sakin ol. Ben kızarım diyor. Hayır ben kızacağım. Lia senin hayatında nasıl başka birisi var? Siz konuşun o çayı. Olabilir belki Leo ya. He, olabilir. Boşanıyoruz. Her şey bitti. Allah senin belanı versin. Tamam mı? İnşallah ölüp geberirsin. Lia, Leo abartmıyor musun? İnşallah ölüp geberirsin. Ben sana layık bir insan değilim. Sen de bana layık bir insan değilsin. Görüşürüz.
Ne boşanması Lio? Boşanıyoruz. Çocuklar da bana kalıyor bu durumda. Ya Lio, nereye gidiyorsun? Gidiyorum işte. Boşanıyoruz. Bitti. İmzalayacaksın her şeyi. Dur Lio, şakaydı, ne yapıyorsun? Bir dakika. Ne şakaydı? Gizli kamera var. Evet, gizli kamera var. Sen bana aldatma şakasının ödülünü almayacağımı mı sandın? Kocam. Bana kocam deme ya. Bir dakika, şimdi bu bir video mu? Evet, kamera açıktı. Hatta yastığın altından koydum. Bak hemen getireyim. Peki. Videoda mıyız biz şu anda? Tabii ki de videodayız. Tabii ki de videodayız diyorum ya. Of ya, ödümü koparacaktınız. Boşanma da yok, tamam mı? Tamam. Evet arkadaşlarım, videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.